Selam tatlım, hoş geldin. Çoğunuzun süreçleri bitmemiş. Bazılarınız bitmiş, bazılarınız daha tam içindesiniz, bazılarınız da çıkamıyorsunuz bu durumdan. Şöyle bir şey, kolektif açılımdır. Lütfen uyanı alın, uymayanı evrene yollayın. Bağımlılık çalıştırmayın. Eğer bu video size uymuyorsa hemen bu videoyu terk edin. Bugün konumuz nedir? Konumuz alıp vereceklisiniz. Belki de tamamen mahkemeniz oldu. Ayrıldınız. Ayrıldınız ama hala hazırda bitmemiş, tükenmemiş maddiyatlarınız var. Ve bunları kazanmak istiyorsunuz. Veyahut da artık her neyse, belki de nafakanız vardır. Çocuklarınıza alacağınız şeyler vardır. Bu zaman çok büyük bir zaman geçmiş aradan. Yani bu hatta yıllar bile olabilir. Yıllar bile olabilir. Canı gönülden istediğiniz şey. Bu insanın, yani karşındaki insanın şimdiye kadar hep şanslı olmuş. <clears throat> Başarıya ulaştığını zannetmişsiniz ama öyle değil. Yani siz hala savaştasınız. Savaşta. Bu kişinin kafası başarıya doğru gidiyormuş. 2, 4, 7, 8. Hayır tatlım, kaybetmiş. Şu aralar kaybetmiş. Yani şimdiye kadar direndiyse, size bir şeyler vermemek için mahkeme sürecini uzattıysa, baktı artık çaresiz kaldı ve artık kaybettiğin, yani çoğu şeyi kaybettiğinin farkında ve direnci de bitmiş bir şekilde. Okay? Direnci de bitmiş bir şekilde. Bu kişiye yardım eden iki kişi var. İki kişi ona akıl, fikir, tamam mı, veren kişiler. Uzun zamandır yanında olan kişiler. Ama bunu sıkıntıdan, yani bunların aklına yola gitmiş ya, sıkıntıdan başka bir şey görmemiş. Bunların aklına uymuş ya, aklına uyduğu için sıkıntıdan başka bir yere gitmemiş. Birisi ailesinden büyük, birisi olabilir. Bunların ikisi de dişil. Erkekler lütfen kendinizi çevirin. Birisi dişi, yani ikisi de dişil ama birisi genç, birisi yaşlı. Öyle söyleyebilirim. So. Ve tüm ne beklediyse şimdiye kadar bütün beklendi. Yani ben başarırım, ben şöyle yaparsam bunu hani ki hiçbir şey vermemek zorunda kalmam falan diye uzatmış da uzatmış ama hiçbir başarıya ulaşamamış. Yani bir konuşma, görüşme, tartışma da olmamış. Bunların hepsini frenlemiş, yani yapmamış, sizinle görüşmemiş, konuşmamazlık varmış arada. Konuşmamazlık. Şu aralar çok çok üzgün. Üzgün neden?
Kendi kafasındaki kurduğu şeyleri başaramamış yani. Neden? Farklı farklı kişileri dinlediği için. Çok üzgün. Hiçbir şey yolunda gitmiyor istediği gibi. Ve elinden çok büyük paralar çıkacak gibi. Paralar, mal, mülk artık neyse. Her neyse. Okay. Bunları dinlediği için kendisi çok pişman. Ya bunalıma girmiş. Neden? Karar veremediği için. Çünkü sizinle oturup bir cümle kurmamış, sizinle bir alışveriş yapmamış, sizinle bir ortam yolu bulmaya çalışmamış, konuşmamış. Siz çözüm yolları aramışsınız ama beyefendi veyahut da hanımefendi bu çözüm yollarını hiçbir zaman için kabullenmemiş. Öyle söyleyebilirim. Kabullenmemiş. Evet. Sadece ve sadece ben kazanırım, kaybetmem diye düşünmüş ve kararsız, çok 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 kararsız tarafta kalmış. Şu aralar ne yapmak istiyorsa yenilenmek istiyor iş hayatında ama iş hayatında da bazı sallantılar var. Yani bayağı bir uğraşması gerekiyor. Buradan da yardım bekliyor. Farklı birilerinden yardım bekliyor. Aslında siz onun en büyük şansıymışsınız. Siz onu aydınlığa çıkarabilirmişsiniz. Siz verimliymişsiniz. Sizin değerinizi bilmemiş. Bilmemiş. <clears throat> Bu ilişki karşı tarafın kararsızlığından bitmiş. Karar veremediği için. Öyle söyleyeyim. Peki, evet, şu aralar bir haber var. Haberler yolda. Sizin için pozitif mi? Evet, sizin için pozitif. Evet, mahkeme kararı verildi ve aydınlığa çıkacaksınız. Siz kendiniz aydınlık evine düştünüz. Her neyse olsun, kanunun keskin kitabı, bir saniye, kanun bunu halledecek. Yani siz aydınlığa kavuşacaksınız. Okey. Evet. Beyefendi veyahut da hanımefendinin çok çok büyük problemleri var. Aşkta istediği gibi beklentileri yerine gelmemiş. Sıkıntıdan başka hiç, yani sıkıntıdan başka hiçbir problemi olmamış. Birlikteliği de şu aralar hasta. Hastalıklı, yani birlikteliği hastalıklı. İkinci bir alternatif çok üzgün olabilir. Yani olabilir şöyle, hani sizi kaybettiğinden dolayı olabilir. Çünkü yanlış insanları hayatına almış gibi gözüküyor. Peki.
Yanlış insanları hayatına almış. Peki ben bu iki kişiyi soracağım. Bunlar ne? <laughs> Evet, bakın bu ilişki de zaten bu iki kişi hani dedim ya onun kafasını karıştırmış. Tamam mı? Onu yanlış yönlendirmişler. Bu hastalıklı bir şey. Yani hastalıklı bir ilişkiymiş. Olmaması gereken bir ilişki. Olmaması gereken bir ilişki. Yanlış bir ilişki. Görüyorsunuz. Kandırıkçı. Kandırıkçı buluşma. Evet, çok yol kat edilmiş. Ama adil olmayan, yani ikisi de birbirini kandırmış olabilirler. Bunlara kandığı için kendisini çok çok üzgün sanıyor. Peki siz yeni bir başlangıca doğru yelken atıyorsunuz arkadaşım. Bu mahkeme, görüyor musunuz? Bu mahkeme kararını verdikten sonra zaten siz kendiniz aydınlık evine düştünüz. Her şeyin üstesinden gelip yeni yelkenler açacaksınız. Okay? Bütün sorunlar, problemler bitecek. Az kalmış. Az bir zaman. Bir yıl çok bir zaman, az bir yıl. Az bir zaman öyle diyeyim. Yani 6 ay az bir zaman olabilir. Zaman farkını anlayışımıza bağlı. Sen ya, farklı anlayabilirsin tatlım, ben farklı anlayabilirim. Ama az kalmış artık yani. Evet, senin yolun, evet, senin yolun açık tatlım. Peki bu hanımefendinin, beyefendinin yolu açık mı? Hanımefendinin, beyefendinin yolu açık değil. Bir saniye. Evet. İşi tersine dönüyor. Ne yaparsa yapsın hiçbir yerde şanslı olamıyor. Daha onun şanslı olabilmesini, o dönemi geçirebilmesi için elinden çok çok para çıkıyor. Yani nasıl söyleyeyim size, finanslarını baya baya bir toparlaması lazım. Elinde avucunda hem işini kaybediyor hem evini kaybediyor. Koruma alanını kaybediyor arkadaşlar. Evet, plan proje yapıyor ama başka bir kadınla, yo. Evet, başka bir kadınla, başka bir kadının parasına güveniyor. Evet, başka bir kadının parasına güveniyor ama hastalıklı. Hastalıklı, hiç adil olmayan şeyler. Bir dakika.
İstediği meblağı alamıyor. Kaybedecek. Her konuda kaybedecek. Evet, her konuda kaybedecek. Ümitleri yıkılmış. İstediği zaman istediği yere gidemeyecek. Evet. İstediği zaman istediği yere gidemeyecek. Onun için bir bitiş olacak. Siz sonunda siz kazanacaksınız. Öyle ya da böyle. Kendinize iyi bakın.